Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine istek bir tarifi yapacağız. Lezzetli ve de güzel bir yemek hazırlayacağız. Patlıcan doğraması yapacağız. Bir diğer ismiyle balcan ekşilisi. Yani Gaziantep tabiriyle patlıcana balcan diyoruz. Güzel bir balcan doğraması yapacağız. Balcan doğraması nedir diye sorarsanız buyurun malzemelerle başlayalım. Patlıcan ekşili için kullanacağımız malzemeler, burada 600 gram dolmalık patlıcanlarımız var. Bu şekilde patlıcan kullanırsak yemeğimiz çok lezzetli olur. Diğer kebaplık patlıcan veya daha büyük topak patlıcanlardan olmuyor. Bostan patlıcanlarla da olmuyor. Böyle dolmalık patlıcanlarla yapmamız gerekiyor. 3 adet dolmalık biberimiz var. Bunlar biraz acı. Bir tane kapya biberimiz var. Bunun hepsini kullanmayacağız. Yarısını kullanacağız. 3 adet sırık domatesimiz var. 300 gram kuzu etimiz var. Kol kısmından. Bir adet soğanımız var. Tuz kullanacağız. Pul biber, biber salçası, nane, sarımsak kullanacağız. 2 yemek kaşığı sumağı ısladım burada. Birazdan bunun suyunu süzeceğiz. Yemeğimizde bunun suyunu kullanacağız. 2 su bardağı kemik suyumuz var. 1 su bardağı nohutu önceden ıslayıp sonra haşladık. Şu an haşlanmış vaziyette hazır. Buyurun tarifimize geçelim. Efendim ocağımızın altını yaktık. Tenceremizi ocağın üzerine aldık. Yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tenceremize bir çorba kaşığı sıvı yağ ekledim. Tenceremiz çok hafiften ısınınca etleri ekleyeceğiz. Tenceremiz çok hafiften ısındı. Etlerimizi ekledik. Etlerimiz yavaş yavaş burada kavrulacak. Biz de o sırada malzemelerimizi doğrayabiliriz. Patlıcanları bu şekilde kuşbaşı doğrayacağız. Uç ve alt kısmını aldım. Çok iri olmasın, çok küçük de olmasın. Patlıcanlarımız hazır. Yine bu borcamı alacağım. Patlıcanlarımızın acısı çıksın diye çok az su ve tuz ekledim. Burada biraz bekleteceğiz. Şöyle hafiften karıştıracağım. Gerçi bu patlıcan çok acı olmaz ama yine de bu işlemi yapalım. Şöyle üzerine bir tabak kapattım. Patlıcanlarımız burada bekleyecek. Tabii etimizi unutmayalım. Ara ara burada eti karıştıracağız. Bir adet soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Bıçak kullanma konusunda çok istek geliyor. Bununla ilgili ileriki zamanda güzel bir video hazırlayacağız. Hangi bıçakları kullanmamız gerekiyor? Sebzeleri, etleri veya tavukları doğrarken hangi bıçakları kullanacağız? Nasıl doğrayacağız? Bunlarla ilgili güzel bir video hazırlayacağız. Soğanımız da hazır. Gördüğünüz gibi etler suyunu çekti. Yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şu an içerisinde çok fazla yağ yok. Yağ çok kullanmayacağız çünkü yemeğin bitme aşamasında üzerine nane ve yağ yakacağımız için bu aşamada çok yağ kullanmıyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanları ekliyoruz.
Soğan ve eti kavuracağız. Yavaş yavaş yine diğer malzemeleri doğramaya devam edelim. Sıra geldi bibere. Biberimizi de küçük kuşbaşı doğrayacağız. Yeşil biberimiz de hazır. Kapya biberin yarısını kullanacağım. Çünkü bu bize fazla gelir. Kapya biberi isteğe bağlı kullanmayabiliriz de. Kullanırsak daha lezzetli olur. Kapya biber de hazır. Evet, sıra geldi domatese. Domatesleri de yine biber gibi küçük kuşbaşı doğrayacağız. Şu şekilde. Domateslerimiz de hazır. Soğan ve etimiz güzelce kavruldu. Gördüğünüz gibi soğanlarımız karamelize oldu. Bu aşamada salçamızı ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı salçamız vardı. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ekleyeceğim. Güzelce karıştıralım. Salçamızı da kavurduk. Sıra geldi suyuna. Toplamda 1,5 litre ılık suyumuzu da ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. 2 su bardağı kemik suyumuzu da ekledik. Tekrar karıştırdık. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte etimiz yumuşana kadar pişireceğiz. Yemeğimizin eti ve suyunu kontrol edeceğiz. Yaklaşık 20 dakikadır orta ateşte etlerimiz pişiyor. Patlıcanın suyunu görüyorsunuz. Bayağı bir değişmiş. Bu suyu süzüp patlıcanımızı yemeğimize ekleyeceğiz. Karıştıralım. Domates ekliyoruz. Biberlerimizi ekleyeceğiz. Tekrar karıştıralım. Yemeğimizin kapağını kapattık. Yarım saat 45 dakika arasında orta ateşte pişecek. Patlıcanlar yumuşana kadar pişireceğiz. Tabii en son aşamada yemeğin sumak ekşisini, nohutunu, sarımsağını, tuz ve nanesini ekleyeceğiz aşama aşama. Efendim yemeğimizi kontrol edeceğiz. Şu an toplamda 20 dakikadır yemeğimiz orta ateşte pişiyor. Yavaş yavaş olmaya başlamış. Bu aşamada yemeğimizin sarımsaklarını ekleyeceğim. Toplamda 7 diş sarımsağımız vardı. Bunları bu şekilde doğradık. Yemeğimize ekliyoruz. Tabii bu yemeği çok karıştırmayacağız. Parçalamaması için çok fazla karıştırmıyoruz. Bu aşamada nohutları ekliyoruz. Yine yavaş yavaş karıştıralım. Gaziantep'te çok yapılan bir yemek. Özellikle çoğu düğünlerde bu yemek yapılır. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Yemeğimiz piştikten sonra tekrar tuzunu kontrol edebiliriz. Sıra geldi sumak eşkisine. Bunu da süzüyoruz. Eşkimizi de ekledik. Tekrar hafiften karıştıralım.
Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık 20 dakika daha pişirirsek yeterli olacak. Tabi arada kontrol edeceğiz. Patlıcanlar yumuşamışsa yemeğimiz hazır demektir. En son aşamada yemeğin üzerine nane yakacağız. Yemeğimiz 45 dakikadır pişiyor. Az önce kontrol ettim. Patlıcanları çok güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Çok da güzel oldu. Bol taneli. Şimdi yemeğimizin yağını ve nanesini yakacağız. Sos tavamızı aldık. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Yemeğimizin altını kapattık. Tabii şöyle hafiften tadına bakacağım. Tuzu, eşkisi nasıl olmuş? Önceden buna bakalım. Evet, tuzu, eşkisi gayet yerinde olmuş. Tabii hafiften bir acılık var. O da dolmalık biberlerin acısı çıkmış yemeğimize. Zeytinyağımız çok hafiften ısınınca yemeğimizi ekleyeceğiz. Tabii isterseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Evet, 1, 2, 3 tatlı kaşığı nanemizi ekledik. Yağımız hazır. Yemeğimizi ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi yemyeşil. En sevdiğim koku. Yemeğimiz şu anda hazır. Servisini yapabiliriz. Efendim, yemeğimizin yanına güzel bir bulgur pilavı yaptık. Bu yemeğin yanına çok yakışır. Muhakkak sizler de yaparsanız yanında bulgur pilavını unutmayın. Dediğim gibi bu yemeğin ismi Gaziantep'te balcan doğrama, yani patlıcan doğrama. Bir diğer ismiyle de patlıcan eşkili diyoruz. Şöyle yemeğimizin tanesinden, patlıcanından, nohutundan orantılı bir şekilde koyalım. Evet. Efendim, patlıcan doğramamız hazır. Gördüğünüz gibi yanına mis gibi bulgur pilavı yaptık. Ve yine yanına böyle dolmalık biberimiz var. Yani bir diğer ismiyle topak biber. Bu biberi de tabii şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Bu şekilde tüketiyoruz. Tabii acı seviyorsak. Efendim, sıra geldi tadıma. Bir parça da tadına bakalım. Çok sevdiğim yemektir. Müsaadenizle. Bismillah. Tabii yanına birazcık bulgur pilavı. İnanın ki çok acayip yakışıyor ikisi de. Yemeğimiz çok lezzetli olmuş. Patlıcanlar lokum gibi, et lokum gibi, nohut lokum gibi olmuş. Yemeğimizin lezzeti gayet yerinde olmuş. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Bizleri Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın.